Başkumandan Delibaş Alyon geliyor.
Malatya'nın Bizans toprağına katıldığı müjdesini birlikte kutlayalım. Hoş geldin büyük kumandan. Müjdeni sabırsızlıkla bekliyoruz.
Malatya'yı alamadık Yüce Vasilyas, bir büyücünün hışmına uğradık.
Ne büyücüsü?
Şeytan, insan kılığına girmişti sanki. Adı Battal Gazi, Ünlü Serdar Hüseyin Gazi'nin oğluymuş.
Hüseyin Gazi'nin oğlu mu?
İnsanüstü güçlere sahipti. Testor'u öldürdü, kardeşim Polemon'u öldürdü. Babasının kanını arıyormuş. İhanete uğradık Yüce Vasilyas. Bizans'ın şerefli kılıcı Kayseri Serdarı Hammer, Müslüman olup onun saflarına geçti.
Söylediklerin mümkün değil.
Gerçek Yüce Vasilyas. İkinci ihanet daha da korkunç.
Bana Eleonora'yı getirin, defolun! Ne istiyorsun?
Malatya Serdarı Abdüselam'dan bir elçi geldi.
Beklesin. Doğru mu Alyon'un anlattıkları? Battal şeytanla gönül verdiğin, vatanla babana nişanla kahpece ihanet ettiğin doğru mu?
İhanet mi bilmiyorum. Battal'ı sevdim baba. Bu doğru. Elimde değildi sevmemek.
Seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Durun! Ben Akabe kulunuz, Abdülselam'ın elçisiyim.
Çık dışarı pis Arap, atın şunu!
Aklınız varsa beni dinleyin, hayatınız tehlikede.
Durun, bırakın! Konuş!
Kuzuyu saklayacaksınız ki kurt gelecek. Kurt gelip tuzağınıza düşecek.
Doğru söylüyor. Eleonora'yı yem olarak kullanmalıyız.
Pis casus! Battal hiçbir zaman tuzağınıza düşmeyecek!
Kahpe Bizans'ın yiğit güzeli.
Battal!
Ne oldu?
Beni affedin şövalye, korkudan bayıldı galiba. Abdülselam Efendimizin mektubu.
Malatya sefer hazırlığı yapılsın, beni öldürmeye geliyormuş. Bırakın girsin saraya. Leşini aslanlara atmadan teke tek karşılaşmak istiyorum onunla.
Gerçekten böyle bir arzunuz varsa efendimiz, emredin kınından çıksın kılıçlar.
Ne kılıcı?
Akabe kulunuz Battal'ı çok iyi tanır. Bilirim kılıcı nasıl kullanır. Size ona has oyunları göstereyim.
Öfkeliyim, seni öldürebilirim. Elçinin kanına girmek istemem.
Davranın, ben imkan vermem. Öfkeniz yatışacaksa, efendimiz için ölürüm de.
Pekala. Sen istedin.
Emirlerinize amadeyim, Sayın Vasilas.
Akılsız kelle tez uçar demişler.
Seninki hala duruyor bak.
Küstah zenci!
Affedin efendim, Battal olsa böyle söylerdi.
Dur! Babamın canını bağışla Battal!
Yakalayın Battal bu! Yakalayın! Savunun! Öldürün! Öldürmeyin, bu kadar kolay can versin istemem!
Gene geleceğim, kahpe Bizans'ın yiğit güzeli, bekle!
Beni affet!
Beni Hag'a götür, canını da parayı da bağışlarım.
Parola?
Medici.
Gel benimle. Prenses Hazretleri, babanız sizi Battal'dan kurtarıp Alyon'un sevgisini kazandırmak için ünlü büyücü Zazima'yı yolladı.
Defolun buradan! Büyücüyle işim yok benim. Yaklaşma bana pis cadı!
Sakin ol Eleonora, sana yardıma geldim.
İren, canım kardeşim! Buraya kadar nasıl gelebildin?
Sana bazı gerçekleri anlatabilmek için büyücü Zazima'nın kılığına girdim.
Gerçekleri mi? Hangi gerçekleri? Çabuk anlat İren, sabırsızlanıyorum.
Dinle Eleonora. Baban sandığın Leon, bundan yıllarca önce Bizans tahtını alçakça bir hileyle gerçek İmparator Hag'ın elinden almış. Zindana attırdığı İmparator Hag'ın kundaktaki çocuğunu da kendi kızı gibi göstermiş ve evlat edinmiş.
Allah'ım, yoksa bu kız?
Evet, bu kız sensin Eleonora.
Allah'ım, Allah'ım! Demek Leon benim babam değil.
Sen Şövalye Hilarion'un kızısın Eleonora. Yani Dilenciler Kralı Hag'ın kızı.
Niçin daha önce anlatmadın İren, niçin anlatmadın?
Bunu ben de yeni öğrendim ve işte gelip sana anlattım.
Allah'ım! Sevinmem lazım, sevinemiyorum. Keşke Battal'ın kılıcının önüne atılmakta bir an geç kalsaydım. Şimdi o benim yüzümden zindanlarda sürünüyor.
Battal'ı bir tek kişi kurtarabilir Eleonora, o da baban.
Öyleyse beni babamın yanına götür İren.
Önce Battal'ın büyüsünü bozduğuma, kahpe Alyon'la evlenmeye razı geldiğine inandırmalıyız buradaki. Sana bir parola öğreteceğim Eleonora. Parolayı hangi dilenciye, hangi serseriye söylersen seni Hag'ın yanına ulaştırır. Parola... Büyü bozuldu Vasileas Leon. Prenses Eleonora gerçek sevgiyi kumandan Alyon'la evlenmekte bulacağını anladı.
Gerçek mi?
Senden af diliyorum baba. Bu muhterem kadın bana gerçeği gösterdi. Şimdi Battal'ı kendi ellerimle öldürebilirim artık.
Olacak şey değil. Bir mucize bu. Battal ölümlerden ölüm beğensin şimdi.
Tanrı hakkı için bir sadaka.
Beni Hag'a götürür müsün? Ne olur. Parolayı bilmiyorum ama onu mutlaka görmem lazım.
Onu tanıyor musun?
Hayır, ama o benim babam. Onu bulmazsam çok sevdiğim bir insan ölecek. Ne olursun, yalvarırım beni Hag'ın yanına götür.
Gel benimle.
İren!
Prensesim.
Şövalye Hammer!
Ben artık Hammer değilim Eleonora. Battal Gazi'nin cenk kardeşi Ahmet Turani'yim. Üzülme. Onu kurtarmak için toplandık buraya.
Ben de Bizans'ın gerçek imparatoru Şövalye Hilarion'un sadık kölesi Dramo.
Babacığım, canım babam, babacığım benim!
Biricik yavrum benim.